Herkese merhabalar. Bu videomda idare lambasından gece lambasına çevireceğim idare lambasını. Şöyle e, camilerde bulunan genelde küçük duy girişi mi derler buna. Şu girişten aldım bir tane. Buna uygun da bir lamba. Şimdi sarı olmasını tercih ettim. Dış boyasıyla alakalı zaten. İstediğiniz renk alabilirsiniz. İçine şöyle bir bağlantı attım. Buradan faz ve nötr giriyor sadece. Bunu şurada kasa buat var zaten. Bunun üst kısmını oraya montaladım. Oradan bir tane nötr alacağım. Nötr ve faz bağlayacağım. Şurada düğmeye bağlı zaten o da. Düğmeye bastığımızda burada bu yanacak. Şimdi montalamasını yapıp bir de öyle göstereceğim. Bu da sabit dursun diye şuradan bir tane bakır tel bağladım. Şöyle düz duruyor. Şimdi bağlayınca da göstereceğim tekrar. Evet arkadaşlar, bağlantıyı yaptım. Bu kablonun içinden iki tane kablo geliyor. Bir faz bir nötr. Şunun içinden gelen, düğmeden gelen kablo şu mavi kablo. Bu da faz. Şunun içinden gelen diğer kablo ise şurada diğer maviye bağladım. Nötre. Normalde böyle bağlantısı böyle olması gerekmez ama elimizdeki kablolar bunlar. Onun için mavi mavi oldu ikisi de. Bir mavi bir siyah olması lazım normalde. Bunu da taktım. Düğmeye basıyorum buradan. Bu şekilde yanıyor. Şimdi şunu da takıyorum. Eski bir görünüm vermesi için. Kırılmış ama bir sıkıntısı yok. Şöyle görünmeyen yere getirelim. Bu da lambası söndürüyorum. Sadece bunu yakıyorum. Böyle bir görüntü oluşuyor. Şimdi buranın kapağını takacağım. Aşağıdan da göstereyim. Bu şekilde arkadaşlar.